Herkese merhabalar, yeni bir yayına daha hoş geldiniz. Bugün ölüm üstünden konuşmak istiyorum. Yanlış duymadınız, ölüm belki çoğu insanın konuşmak istemediği bir konudur ölüm genellikle. Biz ölüm hakkında konuşmayı sevmeyiz ve bununla ilgili özellikle yaşadığımız şeyleri çok fazla paylaşmak istemeyiz. Çünkü bizi üzdüğünü düşünürüz. Bizi üzen şeyleri çok fazla düşünmemek doğru bir şeydir aslında. Yani bunu inanılmaz kafaya takmak, sürekli olarak bunu insanın kendine hatırlatması, durduk yere ölümü gündeme getirmek genellikle yanlış görülür. Ama yakın bir zamanda bir cenazeye katıldığımda bazı şeyler gözlemledim ve eminim ki hayatında birilerini kaybeden insanlar bu yaşanılan duyguları çok fazla ve çok uzun sürede yaşamışlardır. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum bugünkü yayında. Bir cenaze evine gittiğimde, tabii ki cenaze evine gittiğiniz zaman orada bir hüzün vardır. Yani insanlar birini kaybetmenin genellikle acısını yaşarlar ve özellikle evde erkek olan bireylere sürekli şöyle bir şey söylendiğini fark ettim ben orada. Üzülme. Evet, yani bir cenaze evi ve çok sevdiğiniz birini kaybetmişsiniz. Belki babanızı kaybetmişsiniz. Belki annenizi kaybetmişsiniz. Hayatınızın belki en kötü günü. Belki de hayatınızda bugüne kadar yaşadığınız en kötü şey ve çevrenizdeki herkes size şunu söylüyor. Üzülme. Saklanması gereken bir duygu mu? Üzülmemeli miyiz? Gerçekten birini kaybettiğimizde bu duyguları saklamalı mıyız? Neden biz sürekli olarak duygularımızı saklamak üzerine öğütler alıyoruz? Halbuki o gün hiçbir duygu hiçbir zaman sadece o gün değil saklanmamalı. Bir şey hissediyorsanız onu paylaşmalısınız. Bunu paylaşmamak, o sinir de olabilir, o sevinç de olabilir ve bu üzüntü de olabilir. Bunu içinizde tutmak bizim doğamıza tamamen aykırıdır. Biz bu yüzden sevinçli haberi hemen vermek isteriz. Biz bu yüzden ölüm haberi hemen duyulur. Onu söylemek istersiniz. Hiçbir duyguyu biz içimizde tutmak için tasarlanmamışızdır. Ama bir erkeğin bir cenazede ağlaması istenilen bir şey değildir. İnsanlardan belki çekiniyor da olabilirsiniz. Belki de ya insanlar beni güçsüz görmesin diyor olabilirsinizdir. Ancak bu cenazeye katıldığımda bunun ne kadar zorlatıcı bir davranış olduğunu ilk defa gördüm. Ben şimdi buna hem dışarıdan bakan bir göz hem de içeriden bakabilen bir göz olarak ben çocuk olduğum dönemlerde annem ve babam sürekli olarak çalıştıkları için tüm çocukluk hayatım benim babaannem ve dedemle geçti. O yüzden onların bendeki yeri inanılmaz bir noktadaydı. Yani annem ve babamla belki paylaşamadığım şeyleri ben gidip e, babaannem ve dedemle paylaşabilirdim. Eminim e, çoğu insanda böyledir. Mesela o babaanne ve dedenin yeri inanılmaz önemlidir. Yani anne ve babayla kıyaslanabilecek bir düzeyde değildir. Özellikle böyle vakit geçirdiyseniz çocukluk döneminizde sizin için yerleri çok ayrıdır. Anne ve babanın da yeri de çok ayrıdır. Tabii ki hani ikisini kıyaslamak falan asla değil niyetim. Ve bir gün e, tabii ki yaşlandıkları için hayatlarını kaybettiler. Sanırım hayatımda modumun en düşük olduğu, hayatım bugüne kadar, yani ben şu an otuz iki otuz üç yaşlarına geldim ve yani bu otuz yıllık yaşamımda modumun, hayatımın en dip noktası o cenazeye katılmak oldu. Birini kaybetmenin üzüntüsünü paylaşamamak. Şimdi bu dediğimi çoğu insan yaşamıştır aslında. Gözlerinizin dolmasına rağmen ağlayamamak. Çünkü bu saklanmalı. Çünkü birini kaybettiyseniz hayır, üzülmemelisiniz. Bu üzülmemek nereden geliyor? Halbuki üzüldüyseniz, ağlamak istiyorsanız diğer insanları düşünmeden, diğer insanların sizin hakkınızda sizin belki güçsüz görüneceğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Diğer insanlar beni güçlü görsün, ben yıkılmamış olayım. Hayır ya, yıkılın. Bir gün yıkılın. Şu benim bir podcast'te özellikle insanları geliştirmek uğruna açılmış bir podcast'te birinin ya üzüldüyseniz yıkılın demesi duymayacağınız bir şeydir. Fakat ben bunun yaşamış biri olarak bir üzüntünün hiçbir zaman saklanmaması gerektiğini düşünüyorum. İnsanın hiçbir zaman bu ölüm şeyi insandan silinmez. Dünyadaki en güçlü insan siz olun. Dünyanın e, en fazla kişisel gelişimini, gelişim kitabı okumuş insanı siz olun. E, insan psikolojisinin bütün insan psikolojisinin bütün kilit noktalarını çözmüş olun. İnanın bana o izler hiçbir zaman silinmiyor. Hiçbir zaman unutulmuyor. Hayatınızda mutlu, en mutlu olduğunuz günde bile bir gün o aklınıza geliyor. Birkaç saniye dahi yani siliniyor gözüküyor belki. Hayat devam ediyor. Hayat sürekli bir akışta. Sadece buna takılarak yaşamak doğru bir şey değil. Sürekli bunu kendinize hatırlatarak, sürekli bunun içinde yaşayarak, sürekli olarak kendinizi üzmekten bahsetmiyorum. Ancak Ne zaman ki bu acıları paylaşamazsanız, ne zaman ki e, bunları anlatamazsanız ki o esnada bence insan gerçek olan arkadaşını e, anlayabiliyor. Çünkü birinin yanında bunu belki ağlamadan anlatmak ya çok zor bir şeydir. Ve bir anda bir sabah kalkıyorsunuz ve o insan artık yok. Yani sizin için ne kadar değere sahip, belki sizin için neler yapmış bir insanı yarın göremiyorsunuz. Çok acı bir şey. E, telefon numarası mesela. Şimdi hep hiçbirimiz telefon numaralarını ezbere kaydetmiyor. Öyle değil mi? İşte cep telefonumuza e, kayıt yapıyoruz. Aklımızda tutmuyoruz ve ilk numaralarda işte e, babaannem, tabii ki B harfi e, çok uzun bir süre kaldı. E, bu olayın şokunu insan atlatamıyor bence. Yani şok oluyorsunuz. Ölümü çoğu insan anlayamıyor. Ne demek olduğunu hemen çözemiyorsunuz. Bir insanın ortadan yok olmasını beynimiz hemen idrak edemiyor. Bir rüyamış gibi geliyor. Belki hani hayatınızda hiç şu ana kadar sevdiğiniz birini kaybetmiş olmayabilirsiniz. Ancak bunu yaşadığınızda onun gerçekliğine inanamıyorsunuz. Yani gerçek olduğuna bir türlü kendinizi inandıramıyorsunuz. Ve ben arada sırada böyle tatillerden önce e, arayıp hal hatır sorma, geleceğimi, e, uğrayacağımı söylemek amacıyla hep o numarayı arardım. Bir ev numarasıydı tabii ki, cep telefonları olmadığı için. Hiç beynim bunu otomatikleştirmiş sanırım. Bir anda o bayram e, sevinciyle o telefona elim gitti ve B harfine geldim ve dedim ki ya artık e, ne yazık ki yani onlara ulaşamıyorsunuz bir daha. Ve sizde inanılmaz derin bir iz bırakıyor. O şeyi kabullenemiyorsunuz. E, işte bayramlarda genellikle çocukların ilk uğramak istediği yer dedesi, babaannesi, anneannesidir. Ve bir bayram ister istemez ağzımdan yani neredeyse çıkmak üzere böyle yakaladım. Dedemlere gitmeyecek miyiz? Sözcüğü bir, bir anda ağzımda sıkıştı ve o insanların artık hayatta olmadığını bilmek cidden çok üzücü ve insanın hiçbir zaman eğer birini kaybettiyseniz, yani bu yakın zamanda katıldığım bir cenaze aslında bana bunu hatırlattı. Ee, ölüm yani şu dünyadan vaz, vazgeçilemez, yani eleyemeyeceğimiz bir şey ne yazık ki ve bu tür acılar ne yazık ki sürekli kalıyor. Dünyanın psikolojik olarak en güçlü insanı olun. O yara sizde her zaman kalacaktır. Eğer bir şeyleri, böyle hisleri hala bir yerlerde saklıyorsanız, hala bir köşede e, bu hissi tam olarak Paylaşamadıysanız bir kişiye, öncelikli olarak bir kişiye bunu anlatmaya çalışın. Gerekirse yakın bir arkadaşınız olsun. Ağlamak istiyorsanız ağlayın, bağırmak istiyorsanız bağırın. Yazmak istiyorsanız, çünkü her insanda bu farklı ortaya çıkar. Kimi insan ya- yazmak ister kafasından geçenleri. Kimi insan bir sevdiği biriyle bunu anlatmak ister. Kimi insan sinirlenmek ister. Ee, ya kimi insan, ben bir podcast yapıyorum. Yaşadığım düşünce ve hisleri aslında burada paylaşıyorum. Bu mesela benim bir rahatlama yöntemim. Ee, yaşadığım, gö- yaptığım gözlemleri ve duyduğum hisleri insanlarla paylaşabilmek. Ama asla ve asla bu hisleri saklamayın. Daha sonrasına atmayın. Ee, insanlardan belki de bir hafta sonra artık hayatınızda hiç görmeyeceğiniz, o cenazeden sonra artık karşılaşmayacağınız insanlardan çekinmek için bu tür duyguları asla ve asla içinizde barındırmayın. Size zarar vermekten başka bu duygular hiçbir şey yapmayacaktır. Bu duygular asla geçmeyecektir. Ne yazık ki, ne yazık ki ölüm insanda böyle bir iz bırakıyor. Ve bununla ilgili çok ufak bir şey daha paylaşmak istiyorum. Bir e, üniversitedeyken bir arkadaşım babasını kaybetti ve hiç beklenmedik bir zamanda açıkçası böyle bir şey oldu ve biz de cenazeye gittik. Üzerinden bayağı aylar falan geçti sanırım. Bir gün bir araya geldik. Bizde de bu cenazeler öyle bir şey ki, öyle büyük bir kargaşanın içine giriyorsunuz ki acınızı çekecek e, o zamanı, o alanı size vermiyorlar. Çok büyük bir kargaşa cenaze dediğiniz olay. Ve bu arkadaşım e, bu olayın ardından bana bir gün oturduğumuz bir gün dedi ki ya ben hiçbir gün o acımı çekemedim. Yani cidden çok üzücü bir şey. Yani o acıyı çekebilecek zamanın size verilmemesi, bir kargaşanın içine ne olduğunu anlamadığınız anda bir o kargaşanın içine düşmek ve en önemli olan şey o acıyı anlamak, o acıyı hissetmeyi ertelemek bence insanların yaptığı, hepimizin yaptığı en ama en kötü şeylerden bir tanesi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biraz duygusal bir bölüm oldu. Normalde bu tarz e, çok duygusal e, yayınlar yapmıyorum aslında. Genelde bilimsel tabanlı yayınları yapmak istiyorum. Fakat yakın zamanda yaşadığım ve gördüğüm, analiz ettiğim bu tür bir e, yanlış bulduğum bir şeyi de sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. En kısa sürede yeni yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.